Şimdi gördüklerim. Tayyar Başkanım bizden bir iki dönem öndeydi ama o zaman yine beraberdik. Böyle türküler söyleyip şiirler okur. Güzel güzel günlerimiz vardı. Hoş geldin sevgili dostum Muhittin İskender.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Siz de hoş geldiniz. Cihet her zaman tabii ki yanınızda. Değerli Tayyar abim, Tayyar. Biz 13 kardeşiz. 13 kardeş.
13 kardeş.
Evet. Bir de sen 14 kardeş.
Yani.
Yani Tayyar abim olur.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol kardeşim benim.
Öncelikle ben stüdyoda bulunan bütün konuklarımıza, cihetlere, ekranı başında olan bütün belediye başkanımız olsun, değerli abilerimiz, yengelerimiz olsun. Hepsine saygılar, sevgiler sunuyorum eşime, çocuklarıma. Buradan hepsine selam yolluyorum. Hoş geldiniz diyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun.
Güzel bir türkü senden istiyoruz. Ben Papur'dan istiyorum.
Tamam.
Çünkü o türküleri çok güzel okuyorsun, çok güzel sergiliyorsun. Abdullah Papur türkülerini güzel yorumluyorsun.
Kemanla bir uzun hava Abdullah Papur.
Keman eşliğinde. Haydi bakalım. Şöyle bir açış yap şöyle kemanla güzel bir.
Beş oğlanından iki kızın anası, anası. Benim anam da çok çekti o köyde. Anam o köyden oy oy. Ney ney kaldı da anam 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 danası. Benim anam da çok çekti o köyde. Anam o evden oy oy. Babamızdan kalan çürük yapılar. Akşamaca oturuyor kapıda. Gözleri yaşlı anam her gün yollarda. Benim anam çok çekti. Çok çekti o köyde.
Babamızdan kalandan anam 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 çürük yapılar. Akşamacadan otur kapıdan oy. Gözleri yaşlıdan anam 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 her gün yollarda. Garip anam da çok çekti o köyde, anam o evden oy. Kazmışlar mezarını anam iki çamın arası. Silindi mi? Daha iyi olmaz oğlum Muhittin'in yarası. Benim anam çok çekti o köyde. Garip anam çok çekti o köyde. Kazmışlar mezarını silindi mi de anam ellerinin kınası oy. Daha iyi olmazdan oğlum bu yetinin yarası. Garip anam da çok çekti o köyde, anam o evden oy. Teşekkürler.
Vallahi çok güzel yorumlamışsın başkanım. Ne kadar.
Çok teşekkür ederim. Buradan rahmetli
Aynen öyle, aynen öyle. Duygulandırdı bizi.
annelerimiz hep rahmetli oldu. Onların mekanı cennet olsun. Toprağı bol olsun hepsinin. Çok özlüyoruz onları. Çok arıyoruz.
Evet, demin de söylediğim gibi hakikaten Muhittin'in, sevgili Tayyar Başkanım, bende yeri hakikaten çoktur. Biz beraberce bu işlere başlama sinyali vardı. Tayyar zaten Tayyar Yıldırım olarak hakikaten çok başarılıydı. Okul birincisiydi her zaman kendisi de.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
<laughs> Şimdi geldi cihetimizi Ekin TV.
Bir ilki yaşattı bana. Şimdi duygularım çok derin ama burada duygusal anlara yaşamak istemiyorum. Bu güzel insanlarımıza da mikrofon vereceğim birazdan. Şimdi faaliyetlerimiz bölümü var. Hem o yayınlanırken başkanım senden o faaliyetlerimiz bir yıllık bir süre içerisinde herhalde
Evet, aşağı yukarı bir yılı birazcık geçtik.
aşağı
Evet.
yukarı geçtik diyorsun.
Evet.
Neler yaptık? Cihet Derneği neler yaptı? Onu almak istiyorum sen.
Evet. Buraya başlamadan önce Şenel İskender'e saygılarımı gönderiyorum. Bir de aramızda Ayten Turan var. İçimizden biri yine. Kendisine bir alkış istiyorum ben. İkinci kitabı olan İstanbul Karası'nı 14 Şubat'ta Salon Asya'da tanıtım günü yapacak. Değerli sanatçılarla beraber giriş ücretsizdir. Hepiniz davetlisiniz efendim. Evet, şimdi Servet Bey'in...
Bu arada arkadaşlar sizden ricam o faaliyetleri bölümünün görüntülerini de yarım ekran olarak da orada görelim, beraberce anlatalım.
Buyurun. Tabii. Evet, biz yönetime ortak kararlarımız vardı. O kararlarımız, biz faaliyet avcısı olacağız dedik. Şu anda gördüğünüz gibi...
Başkanım özür dileyerek sözünü kesiyorum.
Estağfurullah.
Sözünü balla kesiyorum. Bir telefonumuz varmış.
Peki, alalım o zaman.
O zaman siz alo deyin.
Peki, alo. İyi akşamlar.
İyi akşamlar Servet abi.
İyi akşamlar.
Kiminle görüşüyoruz?
Ben Erol Şimşek.
Ha, merhaba Erol Bey, nasılsınız?
İyiyim başkanım, siz ne yapıyorsunuz?
Teşekkür ederim, biz de iyiyiz.
Alkışlar Erol abiye gelsin arkadaşlar.
Hayırlı yayınlar diyeyim, iyi akşamlar.
Sağ olun, sağ olun efendim.
Erol abim kendisi Başçiftlik, Hatipli kasabasından bir abim. Evet Erol abim, neler söylemek istersin? Cihet Kasabası Derneği gördüğün gibi da kalabalık bir şekilde burada.
Buralarda doldurmuşum. Güzel bir şeydi. Ben de gelmek isterdim ama yeğenim askere gidiyordu, gelemedim. Onun için oradaki başkanıma, sanatçı arkadaşlara, sanatçı arkadaşlar da beni tanıyor, biliyor. İyi geceler, iyi eğlenceler diyorum.
Teşekkür ederiz Erol Bey, sağ olun, sağ olun.
Almanya...
Çok teşekkür ederim. Hatipli'ye selamlar.
Servet abi Almanya'dan aradılar beni. Taksim Şimşek ve ailesine, Mehmet Avşar Eraslan ve ailesine sıradaki türküyü armağan ediyorum. İyi yayınlar diyorum. Ben uzatmayayım.
Selamlar ya da Tahsin abiye de çok teşekkür ediyorum.
Oradaki, evet, oradaki buyur Servet abi.
Çok çok teşekkür ediyorum Erol abi. Selamlar, sevgiler gönderiyorum. Almanya'ya da bizi izleyen bütün Hatiplili dostlara da.
Evet. Erol abiye çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Yine telefon bağlantısı bekliyoruz tabii ki Cihet'ten özellikle sevgili dostlar, bağlamak isteyen dostlarımız olursa. Başkanlarımızdan, emeği geçenlerden derneğimize, dernekle alakalı sadece telefon almak istiyoruz. Evet başkanım, kaldığımız yerden devam edelim.
Peki. Evet, biz 16 Aralık 2012 tarihinde yönetime geldik. Çok değerli çalışma arkadaşlarımla 3 yıllık planlamalar yaptık. Bu planlamaya tabiri caizse tam bir çalışma çılgınlığına girdik CHT olarak. Gördüğünüz gibi şu anda ekranda, ben ekran üzerinde konuşayım isterseniz.
Şu anda Kırgezimizdeki,
Evet, şu anda görüntüler Şişli Vakfı piknik alanı, Kemerburgaz piknik alanında yaptık. Pikniğimiz oldukça kalabalıktı. Ekranda da göründüğü üzere insanlar, üyelerimiz, herkes mutlu bir şekilde ayrıldı. Ben katılım sağlayan tüm dostlarıma teşekkür etmek istiyorum. Evet, derneğimiz tarihinde ilk kez bir kan bağışı kampanyası başlattı. Ve kadın kollarımızı görüyoruz. Şimdi şunu ekran yapıyorum.
evet sıralamaya uyamayabiliriz ama
Evet, sıralamaya uyamıyorum. İsterseniz ben kendi şeyimle devam edeyim, notlarımla.
evet.
Evet,
Onlar pardon özür diliyorum. Zaten oradan faaliyet yapılmıştır. Biz buradan bahsedelim sizden sırasıyla.
evet. Biz yönetime geldiğimizde daha önceki yönetimin almış olduğu kararla Halkalı Kültür Merkezi'nde bir gençlik şöleni tertipledik. Buradaki amacımız eğitime destekti. 2013 yılında 3 öğrencimize burs verdik. Bunu 2015 öğrenciye çıkararak şu anda burs sistemimiz devam etmektedir. Burs sisteminde ana kasamızdan değil de sponsorlar eşliğinde bunu karşılıyoruz. Dedelerle birlik toplantısı yaptık.
Evet, şu an ekranda.
Evet, biz Alevi Bektaşi kültürüne haiz bir toplumuz. Özellikle bu konunun çok altını çizdik. Beraberce dedelerimizi aldık, onların fikirlerini aldık. Bu yolu daha ileriye nasıl götürdük? Ben tahmin ediyorum ki başarılı da olduk Servet Bey.
Evet.
Evet, yine ilkleri yapmaya devam ettik. Cihet Kasabası Derneği olarak 1968 yılında kurulan derneğimizin bugüne kadar kadın kolları maalesef yoktu. Yönetime geldiğimizde tüm üye listelerini incelediğimizde maalesef 21 kadın üyemiz vardı. Merkez olarak konuşuyorum. Şu an bunu gururla söyleyebilirim. 100'ün üstünde bayan üyemiz var. Tebrik ediyorum.
Harika, süper.
8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde Salon Asya'da katılımı oldukça yüksek bir etkinlik yaptık. Burada Sevilay Başkanım ve tüm kadın kollarına çok çok teşekkürlerimi borç bilirim.
Bu arada ekranda yine 22 Şubat'taki gecemizin salonu görüntüleri var. Özellikle görsünler nasıl bir salonda gece yapacağız sevgili dostlar. Harika.
Seremoni Avcılar Firuzköy'de yaklaşık 1000 kapasiteli ve İstanbul'un en elit salonlarından 22 Şubat'ta Cumartesi akşamı Mustafa Özarslan ve diğer sanatçılarla birlikte Servet kardeşim de var. Sizleri orada görmek bizi onurlandıracaktır. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Evet, faaliyet bölümünde son olarak yine Cihet Derneği'nin tarihinde bir ilktir. Cumhuriyet Haftası 29 Ekim Cumhuriyet Haftası sebebiyle 7 otobüs yaklaşık 250 kişiyle atamıza gittik. Kendisine de şükranlarımızı sunuyoruz. Gençliğe çok teşekkür ediyorum. Gençliğin organize ettiği bir olaydı bu. Evet, bir yıl içerisinde aşağı yukarı 1,5 ayda bir büyük etkinlik yapmışız. Neler yapacağımız bölümüne geldiğimde yaptıklarımız, yapacaklarımızın da teminatı olacak. Çok teşekkür ediyorum.
Evet. Süre içerisinde yaptıklarımız böyle kısaca ekrana getirdik bize nacizane ayarlamaya çalıştık sevgili dostlar. Şimdi bir türkü okuyacağım ben. Ondan sonra arkadaşlarımız, yönetim kurulundaki arkadaşlarımız, şube başkanı.